Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Keri, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Arkamızda da güneşi aldık. Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. E, oyunu bitirmek amacım değil çünkü hiç bitirmedim. Normalde hardcore falan da yapabilirdik mi arkadaşlar? E, hardcore değil, direkt seri uzun olsun diye, kısa hemen bitmesin diye hardcore yapmayacağız arkadaşlar. Survival e, ilk önce bir hızlıca bir başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir etrafa göz atalım. Şurada atlar var, o güzel bir yerde doğduk bu arada. Şu suyun güzelliğine bakın. Neyse arkadaşlar, oğlum su dalgalanıyor yani, güzel güzel. Neyse arkadaşlar, e, önce bir gelişeceğiz arkadaşlar. E, ağaç falan yaparız. Sonra bir yerleşim yeri yapacağız arkadaşlar. Geçim kaynağı yapacağız. Şu an oyunun zorluğu ne? Zordu arkadaşlar. En zordu şu an difficulty. E, hızlıca bir gelişirse e, yemek kaynağı, tarla falan yaparız belki ilerleyen bölümde. Ev yaparız, maden yaparız. İstediğiniz şey varsa belki yapı konuşamıyorum. Yapı yaparız arkadaşlar. İsteklerinizi yorumlara yazarsınız. E, kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli arkadaşlar. Ee, bu videoyu beğenip, yani like derken beğeni, videoyu beğenin arkadaşlar. Yorumlar kısmına da e, yorum yazın herhangi bir şekilde arkadaşlar. Yani istediğiniz bir şey varsa onu yazın. Ee, başla, yani atıyorum videoya şöyle girebilirsin falan yazın. Bir sonraki videoda eğer ki kötü bir yorum değilse bir sonraki videonun başlangıcında hatta yorumu ekrana koyabilirim arkadaşlar. Neyse hızlıca başlayalım. Çok fazla sıkmayalım. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Ee, on beş yirmi dakikalık video olur diye düşünüyorum. Evet, hızlıca başlayalım arkadaşlar. Oğlum bayağı güzel. Arkadaşlar shader yükledim. Yani shader ne oluyor bilmiyorsanız böyle gölgelendirme efekti falan oluyor. Kalitesi oluyor. Bakın suyu da göstermiştim zaten az önce. Koşma yok muydu lan bunda? Ha, iki yere basınca koşuyor. Görüyorsunuz sular da çok güzel, gölgeler de çok güzel. Tek bloğu da arkadaşlar serisine devam etmeyi planlıyorum. Gidip o videoya like atın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Hazır burada bir tane ağaç var. Neden burada bir tane ağaç var? Umarım dünya bozuk değildir. Hemen hızlıca kıralım, başlayalım arkadaşlar. Çok fazla e, Minecraft oynamıyorum ama aslında kötü oyun değil. Oynanacak oyun. Arkadaşlar aslında daha bir sürü Minecraft üzerine bile yapılacak bir sürü video var. Sizin de yorumlarda öneriniz varsa misal e, ev yarışması olabilir. Ev yapma yarışması. Güzel, belirli süre içinde güzel bir e, ev yapmaya çalışabiliriz. Bilmiyorum. Oynamak isteyen arkadaşlar varsa da belki sunucu falan açabiliriz. Sunucuyu ben pek açma taraftarı değilim. Uğraşmak istemem ama ben sunucu açarım. Oynarız beraber diyen varsa arkadaşlar yorumlarda görüşelim yani. Burada pembe ağaçlar var. Oo, burada maden var. Bir dakika şunları ben bir çevireyim. Ama şu ineklerin sesi bana çok geliyor. Size çok gelmiyor tabii arkadaşlar ama bana geliyor. Oyunun sesi sizde kısık, hatta bir tık sizleri açabilirim. Rahatsız etmez. Hemen abi shift'e basmıyor muyum ben? Tamam, şey bastım gene. Bu başa alacağım bunları. At şöyle. Bir crafting yapalım. Crafting. <laughs> Birkaç şey biliyoruz tabii. Bu yapraklar, bu bitkiler niye gelmiş? E ne yapalım? Hemen koyalım. İlk olarak bir kazma yapalım o zaman.
Şöyle arkadaşlar bir kazma yapalım hemen hızlıca. Şöyle kazmamızı yaptık. Tamam. Şunu kıralım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada da maden var. Madene direkt girsek mi? Oğlum. Şu suyun akışına bak ya. Balık mı gidiyor lan aşağı? Yok, balık değil. Aa, çok karanlık. Önce şu yukarıdan başlasak. Düşersek çok kötü olur. Hızlıca bir başlayalım arkadaşlar. Ölmemeye çalışmıyoruz tabii ki. Bu hardcore değil. Oğlum çok yavaş. Şöyle hemen hızlıca yapalım, bir taş devrine geçelim de arkadaşlar. Taş kazma, balta falan. Ondan sonra artık ev falan yaparız. Evi mağaraya falan da yapabiliriz belki, bilmiyorum. Koydum. Şöyle bir fırın lazım olabilir diye bir fırın yaptım. Arkadaşlar şöyle iki tane koy. Kazma. Pardon, bu değil. Bir de balta yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Bu da yok. Bunu böyle böyle buraya koy. Tamam. Eyvah. Bu burada kalsın. Tamam. Lan oğlum attım yanlışlıkla. Hemen şunu kıralım. Ocağı da şuraya koyalım arkadaşlar. Ocak lazım olabilir. Şimdi buralar çok dik-, dikkatli olalım. Oyunun en başında bilmiyorum. Aşağılarda acaba demir falan bulabilir miyiz? Şu kazmayı bitirelim hızlıca bence. Evet arkadaşlar, kırıldı. Hemen şöyle hızlıca bu kadar bir blok lazım olabilir belki. Şunları şimdi yukarı at. Şu anlık lazım olacağını zannetmiyorum. Ee, evet. Buradan dikkatlice inelim. Şu kömürler neredeydi? Kömürler karşıda. Burada kömür var mı acaba? Karşıya geçelim arkadaşlar hızlıca aşağı düşmeden. Şu koşma tuşuna da bir tuş atamak lazım. Böyle iki kere W'ye basmak da olmaz, aşağı düşmeyelim. Oğlum bu ne? Şu zoom yapamıyoruz ki. Su güzel ama. Ama işte Minecraft'ın bloksu yapısı yine bunu bu şekilde <laughs> akıtıyor yani. O kadar da şey yapamıyorlar tabii. Şey yapamıyorlar. Neyse koşalım birazcık. Evet arkadaşlar, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Umarım güzel bir seri olur. Umarım buradasınızdır. Umarım destek veriyorsunuzdur arkadaşlar. Videoyu izleyenler bir yorum bırakırsanız sevinirim ki. Yani bazı videolarıma geliyor gerçekten elli, altmış, yüz elli görüntülenme falan. Yani seviniyorum ama sevinmesem mi diye de düşünüyorum. Hiç yorum gelmiyor. Ya sonuna kadar izlemiyor ya sadece destek vermek için girip beğenip çıkıyor. O da tamam, o da iyi de ama bir yorumlarınız gerçekten çok önemli. İzleyenler bir yorum bırakırsa sevinirim. Nasıl video, nasıl çekersem daha iyi olur, daha güzel olur, daha eğlenceli olur, daha hoşunuza gider. Onları yazın arkadaşlar yorumlara. Tam bu kömürlerle hemen bir nasıl yapıyorduk? Böyle hepsiyle yapalım mı? Tamam, bu kadar kömür kalsın. Şu ikinci elimizi alalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi aydınlatma modu çok işe yarıyor. Buradan direkt aşağı mı insek mi acaba? Direkt sudan aşağı inmeyi deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada hiç zırhımız falan da yok. Yaratıkla falan karşılaşırsak sıkıntı ve gece oluyor. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Allah, meşaleyi koyduk. Tamam, meşale geldi elimize geri. Bu neydi? Bronz muydu? Neydi lan bu? Çakıl. Neydi lan bunun adı? Granit miydi?
Abi suda kırmak da ne gıcık iş ya. Bakalım neydi bu? Neymiş? Ham bakır ha, bakır. Oyun gerçekten Minecraft güzel bir oyun da. Yapılacak çok şey var. Ama ama hayır yapma. Suyun içinde de gayet güzel bir görüntü var. Buralar bayağı tehlikeli ve gece oluyor. Bakır arkadaşlar, bakır ne işe yarar, neler yapabiliriz? Onları da yorumlara yazın. Lan bu niye çıkamıyoruz? Ayaklarımız da gözükmüyor. Counter Strike oynamaktan ayakların gözükmesine alışmışız arkadaşlar tabii ki. Umarım Survival seri sonuçta gider arkadaşlar. Uzun bir seri olmasını diliyorum. Daha da yapacak bir şey çok. Yani yapacak çok şey var. Ee, eğer arkadaşlar bu seri güzel olursa bu seri bitince pardon. Bu seri bitince arkadaşlar e, belki ekip kurarız. E, sizlerle oynayabiliriz. Ama bu seriye destek gelmesi lazım. Bu serinin bitmesi lazım. Bir de öyle bir olay var. Oğlum çok sıkıntılı lan buralar. Hayır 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 hayır. Daha de- demir bulmadık. Şura, şuraya bir yere meşale koyalım. Aa, kömür ne alaka lan? Tamam böyle iyi mi? Oğlum çok karanlık. Lav mav da var herhalde aşağıda. Çok tehlikeli. Oğlum su gidiyor, su, suyun üstünden mi gitsin de aşağıda? Oğlum orada bir şeyler mi var lan? Dur, çok tehlikeli arkadaşlar. Şunları bir alalım da. Öyle derken şu oğlum korkuyorum lan. Çok korkunç lan bu, nasıl böyle? Şunu da alalım abi, su suyla beraber gidelim. Dur neyse alma, boş ver. Oğlum çok tehlikeli. Ben buradan kesin öldürürüm yani şu. Baksanız abi bu ne? Zifiri karanlık yani. Çok tehlikeli lan bu ne oğlum? Niye bu kadar karanlık? Bu arada siz videoda hiç gözükmez burası. Bende gözükmüyorsa. Döndüm dalan doğru yaprağa. Leyli miley. Çok tehlikeli lan. Hadi bismillah. O ne lan öyle? Ya bismillah. Hareket ediyor lan herhalde. Örümcek mi lan? Örümcek ha. Yemin ediyorum burada beni yerler. Oğlum ölmeyeyim lan burada. Oha manşet. Manşet mi manşet mi ne diyorlarsa. Oğlum çok tehlikeli. Dur ben bir kasılıp geleyim, buraya çıkayım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz burada. Abi ne alaka ya? Burası çok tehlikeli arkadaşlar. Burada ölmek istemiyorum. Ama hazır inmişken bir şeyler de yapalım bari ya. Çok fazla açılmaya da korkuyorum. Hadi. Aa demir. Kime desem derdimi ben bulutlar. Riu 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 riu. Oğlum çok büyük lan. Çok güzel bir yerde doğmuş arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın. Ha, bu bloklar ne? Niye bunlar zor kırılıyor mesela? Çok güzel. Allah belanı vermesin senin örümcek diye ya. Gelsene lan noob. Eyvah. Yapma.
Bende makro var bilmiyor musun? Güzel. Bir şey çıktı mı içinden? Çıkmadı. İnşallah devamı gelmez. Şu an çok kötü bir durumdayız çünkü. Hemen hızlıca kıralım arkadaşlar. Daha büyü müyü de olayları falan da var. Oyunda çok çok gelişmemiz lazım. Gelişmemiz gerekiyor. Oğlum çok güzel. Ama bayağı yavaş gidiyoruz şu an. Umarım ölmeyiz buralarda. Yani burada buralarda ölürsem direkt zaten bütün moral çökecek yani. Oğlum çok tehlikeli arkadaşlar. Ne yapsam, şu manşete girsem mi acaba? Burada da demir var. Şurayı da bir aydınlatalım. Çok büyük bir şey. Umarım geldiğim yeri kaybetmem ya. Tamam, daha da fazla gitmeyelim. Buralarda bir şey var mı? Ver ka- Oğlum karnımız acıkıyor. Yemeğimiz yok. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şu demirleri alalım arkadaşlar. Yavaştan çıkalım çünkü yemeğimiz de yok. Eyvah belanı. Eyvah belanı. Oğlum su, su da çok garip parlıyor. Bir de niye bu kadar karanlık? Tek şeyden dolayı mı? Shader'dan dolayı mı? Yoksa yani evet, yüzde doksan shader'dan dolayı gölgelendirmeyi arttırmışlar. Karanlık yer bu sefer hiç gözükmüyor. Güzel aslında ya. Gerçekçi oluyor en azından. Yani korkuyor insan girmeye mağaraya bile. Bu ne lan bro şey. Neydi lan bunun? Bakır. Bronz diyesim geliyor nedense. Şu an daha acıkmadık ama bir savaşa girsek sağ çıkamayabiliriz. Canımız da azalıyor, azalacak. Şunu dalları da alalım. Şunları da alalım, çıkalım arkadaşlar. Evet, bayağı bir geçtik. Şu an güzel. Güzel başladık diye düşünüyorum. Manşetin direkt dibinde de o. Manşef mi, manşet mi hala? Manşet diyeceğim ben. Bilmiyorum tam olarak ne. Geldiğimiz yer belli şu an. Elimizde oğlum suda çok korkutucu bir ses var suda. Nereden gidiyorduk lan? Burası. Hadi bismillah çıkalım. Hadi bismillah. Tamam tamam, çıktık çıktık. Ama çok karanlık. Buraya lav falan mı getirsek? Çıkalım abi, lav falan da lazım olacak buraya ya. Çok karanlık. Hadi arkadaşlar hızlıca çıkalım. Tamam geldik. Dur çık şuradan artık. Hadi çık artık. Arkadaşlar güzel başladığımızı umuyorum. Sizler de yorumlara yazarsınız. Abi çık şuradan artık, çık. Evet tamam, güzelce çıktık. Buraya çıkalım, bir ev yapmamız da lazım. Çünkü sokaklarda ön olan bir şey mi indi? Sokaklarda barınamayacağız.
Ha, çöpleri tutuşturuverin.
Evet, gecesi de harbi çok güzel. Gece sinsi bir karanlık. Eyvah geliyor. Kaç kaç kaç, ölmeyelim. Hiç yemek yemek için bir malzememiz de yok arkadaşlar. Aç kalırsak ölürüz yani. Gece sinsi bir karanlık. Burayı da unutmamamız lazım. Şuraya da bir tane meşale koyalım arkadaşlar. Bak bak geliyor bak bak. Ok atıyor lan, menzili de çok uzun. Arkadaşlar burada bir inek var. Şu an ete ihtiyacımız olduğu için mecburen kesmemiz lazım. Güzel. Örümcek de var orada. Örümceklerin gözü en azından belli ediyor ya. Filmlerdeki gibi hani karanlık bir yerde biri gözlerini açınca sadece onun gözleri gözükür ya. Çok güzel, iki vuruşta aldık. Çok fazla uzaklaşmayalım. Burası çünkü şu an bizim için önemli bence. Baya büyük bir yer. Tamam, seni de aldık. Güzelsin. Biraz açılalım bence. Çok fazla kaybedecek bir yerimiz değil de bir yer değil de. Güzel ya, güzel bir yerde başladık arkadaşlar. Şöyle bir hemen şu fırını koyalım. Şunları ısıtmaya başlayalım. Şuraya bir yere ev yapalım bence şimdilik. Arkadaşlar yoksa çok sıkıntı olacak. Kömür, yemekleri önce ısıtalım. Yemekler şu an en önemli şey. Evet arkadaşlar, umarım video izlerken eğleniyorsunuzdur. Bambular lazım olabilir belki. Bambu muydu bunlar? Neydi? Şeker kamışıymış. Bambu nereden çıktı? Gece sinsi bir karanlık. Ahtapot var arkadaşlar. Oy ay ne güzel parlıyor lan. Görüyorsunuz mu? Sanki ayın dibindeyiz. Allah'tan çok fazla canavar yok. Aha. Şuradaki ne lan, büyücü mü? Bir dakika, şuna gözükmeden. Şurada bir şey var. Atmış lan herhalde. Burada bir sürü canavarlar var. Burada at var. Atlar hiç kesmeye gerek yok. Zavallı canlılar. Ee, çubuğumuz da azalmış. Çubuk da yapacağız. Evet arkadaşlar, destek vermeyi unutmayın. Lan abi şunlar niye değişiyor sürekli? Bu tuşları benim düzeltmem lazım. Çok hızlı değişiyor. Şurada zombi var bir tane. Karnımızı doyuralım da bu, bu kadar yemekle gene oraya inemeyiz. Şu demirleri de çevirelim hızlıca. Tamam, bu da pişsin arkadaşlar. Ondan sonra şu demirlere başlasın çevirmeye. Evet arkadaşlar, bayası ısındı. Şöyle beş tanesi falan. Ben şunu da kalkan nasıl yapılıyordu? Böyle miydi? Yok, çok yanlış yaptık. Kalkan. Burada varmış. Ha böyle, tamam. Okey okey. Ama şimdi bir dakika, kalkan da sıkıntı arkadaşlar. Elimizde meşaleyle mi gideceğiz, kalkanla mı gideceğiz? Neyse, kalkan yaptık da. Şöyle hemen hızlıca toplayalım arkadaşlar, hızlıca. Hala daha bitmemiş ya. Lava, lava varsa aydınlatır diye düşünüyorum. Bir tane kova yaptım hızlıca.
Evet arkadaşlar, bir göğüslük yapabiliriz belki. Ya da dur, demir kazma yapalım lan. Elmas melmas bulursak. Şu bakırları da koydum arkadaşlar. Hızlıca bakırlar da olsun ama orada çubuk falan ihtiyacımız olacak. Şu baltalardan biraz, baltayla biraz ağaç kıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu daha tırmandık şu kocaman da bizim envanter şey, şeyler şurada kaldı arkadaşlar. Onlar şimdilik kalsın. Buradan biraz odun kıralım. Burada yeni ağaç da gelmiş. Sonbahar ağacı herhalde bu. Ne bu? Kiraz ağacıymış lan. Kiraz ağacı hiç görmedim arkadaşlar gerçekte. Acaba kiraz meyvesinin, yani kiraz yiyoruz ya, o ağaç mı? Gerçi kiraz ağacı dediğine göre yüzde doksan odur. Linç yemeyelim de. Böyle kırılıyor mu bu? Kırıldı, güzel. Tamam, şunu da kıralım. Bu tohumlarını da arkadaşlar alacağım ben. Bilmiyorum, çıkarsa alırım yani. Çünkü ağaç yok hiç etrafımızda. Bakalım. Bir çevirsek nasıl duruyor? O pembemsi duruyor, güzel. Zaten hepsini çevireceğiz de. Gece sinsi bir duman. Garip duruyor lan. Ben sevmedim ya şahsen. Niye bilmiyorum. Başka şeylerde kullanacağız bunu. Hiç sevmedim. Bunu da merak ediyorum. Buradan burası güzelmiş ha. Buraya buralara yerleşebiliriz. Yorumlara yazın arkadaşlar nerelere yerleşelim. Burası mı burası mı? Buraya da burası dağın üstü diyelim arkadaşlar. Burayı e, kodlarken dağın üstü dersiniz. Şunları ver de bana. Burası arkadaşlar dağın üstündeki e, orman deriz buraya. Yorumlara yazacaksınız. Buraya yerleşelim diyorsanız eğer. Oho, ta uzadıkça uzuyor bu ne biçim ağaç ya. Arkadaşlar e, balta kırılana kadar yaptım şöyle, taş baltamız var diye o kırılana kadar birazcık topladım şöyle, şunlar var. Şimdi yere düşen tohumları toplayacağım giderken arkadaşlar. Şöyle bunları çevirelim. Bir sonraki bölümde o mağaraya tekrar girebiliriz veya ilk önce bir ev yaparız. Sizin yorumlarınıza göre arkadaşlar. İlk önce bir ev yaparız, ondan sonra girebiliriz. Yorumlarda nasıl takdir ederseniz artık yorumlarınızı uygulamaya çalışacağım. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hızlıca düşen tohumları toplayalım. Bu tohumlar bize lazım ol-, lazım olacak. Tamamdır ya, bu kadar. Evet arkadaşlar, şu aşağı inelim arkadaşlar. Videoyu orada bitirelim. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah, buralara dikkat etmemiz lazım. Bu arada yürüdükçe bir şey geliyor elime. Kırdıklarımız dağılmış hep. Şurada at var. Ee, onun dışında Allah. Gidelim bakalım. Hadi bismillah. Neredeydi? Şuradaydı. Tam şurada arkadaşlar. Oraya gidelim arkadaşlar. Bu sandığımızı boşaltalım. Hatta elimizi bir boşaltalım. Bir sandık yapalım. Arkadaşlar isterseniz buraya ev yaparız. Bak burası arkadaşlar. E, mağaranın önü diyelim buraya. Orası dağın üstü. Şu arkalarda da yerler var arkadaşlar. İsterseniz bir sonraki bölümde birazcık daha ilerle yeni yerler keşfet diyebilirsiniz. E, direkt belli bir bölge verip oraya ev yap diyebilirsiniz.
İlk amacın ev olsun diyebilirsiniz. Ya da yorumlarda şu, yani bir sonraki bölümde şu mağaraya gidin falan da diyebilirsiniz. Yorum gelmezse ne yaparız? Hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal mağaraya gideriz. Ve sandık nasıl yapılıyordu? Sandık böyle yapılıyordu sanıyorum. Evet, hatta bu odunla yapmayalım. Dur bir dakika, geri gel. Şu pembe odunlarla hiç sevmedim pembe odunları. Öneriniz varsa belki pembe odunlarla yapılı yapabilme yapa ne diyeceğim ama konuşamıyorum ya. Şimdilik yeterli. Gerçi fazla zaten ama olsun. Şöyle hemen koyalım. Üstüne mi koyalım, yanına mı koyalım? Şu an aa bir dakika, böyle olmaz. Hadi abicim hadi. Şöyle şunun üstüne doğru mu koyacağız? E niye böyle bunlar birleşmiyor? Buna bakarak mı koyacağız? Evet, buna bakarak koyacakmışız. İki sandığı da şunların üstüne koyalım bari. Şöyle koyduk mu? Tamam. Al sandık yeterli. E, şurası yemek olsun arkadaşlar şimdilik. Yemek. Şunu at yemeğe. <laughs> Başka yiyecek bir şey var mı? Şunlar var. Tamam, yemek olarak bunlar yeter. Şu üst taraf bloklar olsun arkadaşlar. Tahta daha doğrusu, blok derken. Ya da tahta bloklar da olsun. Şöyle basıcı temizleyelim. Buraya düzen yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde düzen de yapacağız. Sorun ol-, hiç dert etmeyin. Şu alt tarafa da çöpleri atalım şimdilik. Lazım olmayacak şeyler. Bakır, deri. Şu blok da yukarı koymamız lazım. Tamam. Bakırlar doldu. Neyse, bakırları bir sonraki bölüm alırız oradan. Hatta alırım şimdi. Ya sonra almaya gerek yok aynen. Sakin düşünelim. Birazcık çubuk yapacağım. Hangisinden? Şu pembe odunlardan yapalım gene. Biraz çubuk yapalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca kaç tane oluyorsa, evet, shift, evet yaptım kırk beş tane çubuk. Demirden arkadaşlar, demirden şöyle kazma, ondan sonra balta yapacağız. Çok önemli. Bir sonraki bölüm belki demir gene kasıp zırh yapabiliriz. Daha manşet var. Manşet mi manşet mi? O var, ona gireceğiz. Şu demirleri bırakalım. Önemsizler yerine bırakalım ama hiç takılmayın yani. Çubuğu da atalım buraya. Kazma varmış elimizde. Kazmayı önce bunu bitiririz. Eyvah. Aa, baga girmiş. Neyse, bedava mürekkep kesesi, mürekkep kesesi de aldık arkadaşlar. Bunu da önemsizler yerine atalım. Şimdilik böyle arkadaşlar, videoyu böyle bitirelim. Ee, bir sonraki videoda ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Umarım videoyu eğlenmişsinizdir. Destek kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Şunu da şöyle koyalım. Tamam, böyle oldu. Görüşmek. Şu aya bakarak bitirelim videoyu. Görüşmek üzere. Bay bay.